Eğer başarı istiyorsak, şeytana mağlup olmadan yaşayacaksak dengeli bir çalışma içinde olmamız lazım. Çocuk açısından dengeyi değerlendirmek istiyorum. Bir, bu çocuk ister Sultan Fatih adayı olsun, ister İmam-ı Azam adayı olsun. Çocuk kardeşim bu, çocuk. Çocuk ya. Peygamber torunu, sahabiler, peygamber torunu. Onlar bile gelip Mescid-i Nebi'de peygamberin sırtına çıkıp devecilik oynadılar. Çocuk, peygamber çocuğu, peygamber torunu olmakla insani yetenekleri melekleşmiyor ki. Yani peygamber torunu oldun, peygamber çocuğu oldun, işte Kur'an'a adanmış çocuk oldun, Meryem gibi annen seni Kur'an'a adadı. Bağırsak sistemin kaldırılıyor mu? Uyku ihtiyacı var, yemek ihtiyacı var, oyun ihtiyacı var. Oyun ihtiyacı var. Toprakta oynama ihtiyacı var. Yaramazlık hakkı var çocuğun kardeşim, yaramazlık hakkı var. Enes İbni Malik radıyallahu anh diyor ki 10 sene peygamberin evinde kaldım diyor. Ara sıra böyle kap çanak da kırmış. Hanımları da azarlamış. Efendimiz dönüp buyururmuş ki ne bağırıyorsunuz? Sizin gibi tabaklarında eceli vardı. Ne bağırıyorsunuz çocuğa buyurmuş. Bir tabak için çocuğa bağırmaya değer mi ya? Çocuğun yaramazlık hakkı var. Çocuğun halıya işeme hakkı var kardeşim. Çok değerliyse alın serme çocuk büyüyene kadar. Buna varıncaya kadar. Çocuğun hocasıyla kavga etme hakkı var. Çocuk da nefis taşıyor. Yeri gelecek çocuk inatlaşacak, tırnaklarını kesmek istemeyecek. Çaktırmayacaksın. Bir ay iki ay idare edeceksin. Bırak büyüsün tırnağı. Saçını kesmek istemeyecek. Bir saçtan dolayı evladını kaybetmiş insan kıyamet günü utanmadan çıkamaz mahşer yerine. Saç nedir ya? Neymiş efendim bizim sülalede büyük saçlı kimse yokmuş. Ne alakası var? Senin peygamberin yaklaşık bir karış saçı vardı hep. 4 defa hayatında tıraş olmuş Efendimiz. Kim dedi kısa saç sünnettir diye? Neymiş bizim hoca efendi? İşte bizim hacı efendi kısa saçlı gezermiş. Benim peygamberim de uzun saçlıydı. Yani çocuğu saçından dolayı kırmaya değmez. Saç büyütmek hakkı, oynamak hakkı, yemek yemek hakkı. Bir ekmeği bir oturuşta yer, biraz daha da ekmek ver bana der. Ya deli misin, doktorlar ekmek yeme demiyor diyemezsin. Bunu anlayacak durumda olsa kendi yemezdi zaten çocuk. Bunlardan dolayı böyle çocuğun fıtratından dolayı getirdiğin her aşırılık yarın bedelini ödeyeceğin bir sıkıntıdır. Dengeli olmak zorundayız. Bu dengenin birinci maddesi benim yetiştirmedeki isteklerimle çocuğun insan olarak fıtratı arasında denge kurmam lazım. Evet, yaramazlık çocuğun hakkı ama her gün bir apartman yakma hakkı yok çocuğun. Çok ateş merak ediyorsa götür köyde açık bir alanda ver 5-10 odun yaksın onları, çocuk deşarj olsun. Yani yaramazlık hakkı, yemek hakkı, oynamak hakkı, uyku hakkı, benim de onu yetiştirmek hakkım. Ne benim isteklerim, onu büyük yapma arzum ezsin çocuğu, Ne de çocuğun çocukluk düşünceleri beni ezsin. 3 verip 3 alacaksın kardeşim, bu kadar basit. Nasıl yapacağım bunu? Burada niye bulunuyoruz? Bundan dolayı bulunuyoruz burada. Nasıl yapacağımızı öğreneceğiz. Hele ikinci çocuklarımızda bu dengeyi sağlayabilmeliyiz. Sorunumuz zaten herkes 1,5 çocuk doğuruyor. Bir erkek bir kız çocuğu. Tam analığı babalığı öğreniyor. Sistem köreldiği için işte sistem çöküyor. Eczaneler ilaç veremiyor bazen. Onun gibi sistemleri çöküyor. Bir de bir Müslümanın 7-8 çocuğu olacak. Sistem böyleydi aslında. Tam usta olunca sistem çöküyor. Bu sefer iş yürümüyor. Benim çocuk yetiştirmedeki hedefimle, isteklerimle çocuğun çocukluğu arasında denge kurmak zorundayım. Aksi takdirde ya ben çocuğu ezerim, serseri hafız yetiştiririm o zaman. Milletin ölüsünde gözü olan bir çocuk yetiştirmiş olurum. Biri ölse de Yasin okutsalar para kazansam diye düşünür. Kur'an-ı Kerim'i ticaret kaynağı olarak gören çocuk yetiştiririm. Ya da çocuk beni ezer, hayallerimle ölür giderim ben. Denge kurma. Çocuğun da hakkı benim de hakkım. Trafiği eşit kullanacağız. O da araba sürecek, ben de araba süreceğim. Herkes direksiyonuna dikkat edecek. Ama aksilik onun direksiyonu da sana bağlı. Çocuk olduğu için.